Merhaba.
Herkese merhaba.
Merhaba. Baba gibi uyumuş.
Ne olmuş?
Uyumuş.
Baba uyumuş.
Evet.
Siz de babayı mı uyandıracaksınız?
Evet. Köpekler de suyanmayacak.
Gıdıklayıp mı uyandıracaksınız? Aa, başladılar.
Tık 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 tık.
Baba uyanmıyor. Başka bir şey yapsanız bari.
Ya.
Uyanmadı. Hah!
Uyanmayacak.
Ay, uyanmadı yine. Daha güzel gıdıklayın. Hepiniz gıdıklayın babayı. Gıdı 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 gıdı. Ay kaçın kaçın. Baba canavar olmuş, kaçın. Ay dünya yakaladı. Kurtarın dünyayı. Kızlar dünyayı kurtarın. Dünyayı kurtarın. Lina sen de kurtar.
Seni kim kurtaracak? Gelin bakalım.
Ay yakaladı yakaladı yakaladı. Lina'yı kurtarın şimdi de, Lina'yı kurtarın. Kurtarın babadan, yiyor baba.
Anam, Lina'yı götürüyorlar.
Ay ay ay.
Lina'yı götürüyorlar. Neyse ben az daha yatayım bari.
Ay kaçtık. Kaçtık of. Sessiz ol. Ay yakaladı yakaladı. Mira'yı yiyor, çabuk kurtarın.
Bu kızı kim kurtaracak?
Çabuk kurtarın, Mira'yı yiyor.
Bu kızı kim kurtaracak? Biraz yiyeyim ondan sonra. Bu kızı kurtaramazsınız. Hayır. Kaçırıyorlar. O benim. Hayır.
Kurtarın Mira'yı, bırakmadı daha. Ay kaçın kaçın.
Şimdi kimi yesem?
Anne.
Kim yiyecek acaba?
Geliyorum. Biraz daha uyuyayım o zaman ya.
Ama sessiz olun bak, uyandırmayın. Sessizce. Yavaş olun. Sonra yakalayıp sizi yiyor. Aa, kaçtı kaçtı kaçtı.
Neyse az da şöyle uyuyayım da ayaklarımı gıdıklarlar belki.
Kaçın kaçın kaçın.
Babam uyamadı.
Eyvah, Lina'yı yakaladı. Kurtarın Lina'yı. Lina'yı yiyor, kurtarın, kurtarın. Kurtarın kardeşinizi.
Bu kızı kim kurtaracak? Bu kızı kim kurtaracak? Hayır. Bu benim kızım.
Kaçma.
Aha.
Hepsini yakaladı.
Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Şimdi şuraya bir yastık bakalım.
<laughs> Kaçıyor, kaçıyor.
Hayır. Mola.
Ay yorulduk. Yorulduk artık, biraz dinlenelim. Hadi bir bay bay yapın kızlar arkadaşlara. Bay bay, görüşürüz. Biz biraz dinlenelim. Bay bay.